Simbiyoz veya simbiyozis, ortak yaşama anlamındadır. Birden fazla canlı türünün belirli koşullar altında bir arada yaşaması simbiyozis olarak tanımlanır. Bir arada yaşayan bu türler birbirlerinin varlığından yarar sağlarlar. Simbiyosis çeşitleri 3 ana başlık altında toplanır. 1. Kommensalizm. Birlikte yaşayan iki türden birisi bu birliktelikten yarar sağlarken diğerinin herhangi bir kazancı veya zararı yoktur. Bu birliktelikte türler birbirlerinden ayrı da yaşayabilirler. Buna en güzel örnek köpek balıklarının üzerinde yaşayan küçük balıklardır. Bu küçük balıklar köpek balığının artıklarıyla yaşarken köpek balığı bu durumdan herhangi bir zarar görmez. İkinci özelliğe bakalım. Protokooperasyon. Birlikte yaşayan her iki tür de bu birliktelikten fayda sağlar. Ancak bir önceki tip gibi bu birliktelikte de türler ayrı ayrı yaşamaya devam edebilir. En klasik örnek bir tür deniz yengeci ile deniz gülünün Aktania diye geçiyor, ortaklığıdır. Burada yengeç deniz gülünün yakıcı tentakülleriyle kendisine koruma sağlarken deniz gülü de yengecin yakaladığı besinlerden faydalanır ve onunla birlikte hareket ederek yayılım yeteneğini de arttırmış olur. 3. Mutualizm. Bir önceki tipten bir arada yaşayan türlerin birbirlerine tamamen bağımlı oluşları ile ayrılır. Bağırsaklarımızda yaşayan simbiyont bakteriler selülozü sindirerek ve vücudumuz için gerekli olan bazı vitaminleri sentezleyerek bize yarar sağlar. Bizler de onlara uygun ve korunaklı bir yaşama alanı sağlamış oluruz. Bu bakteriler olmaksızın selüloz sindiriminin gerçekleştiremeyiz. Onlar da vücudumuz dışında yaşamlarını sürdüremezler. Çiçeklerden polen sağlayan böceklerin tozlaşmaya yardımcı olması da yine bir mutualizmin örneğidir. Simbiyosis tiplerinde ileri derecede uyum görülür. Türlerin yapılarında, dış görünüşlerinde ve davranışlarında büyük değişiklikler ortaya çıkar. Yine simbiyosis sayesinde birçok tür hayatta kalma şansını ve başarısını yükseltmiş olur. Bu da seçilim hızını ve bu türlerin doğal seçilimdeki şansını arttırır. Simbiyogeneze bakalım.
İki ayrı organizmanın birbirleriyle birleşerek tek ve yeni bir organizma oluşturması olarak düşünebilirsiniz. Bu düşüncenin kökeni Konstantin Merezhkovsky'nin kloroplastların siyanobakterilerin protozoa tarafından yutulduğu simbiyoz bir ilişki sonucu ortaya çıktıklarını anlattığı 1926 tarihli Simbiyogenez ve Türlerin Kökeni isimli kitabından gelmektedir. Aynı zamanda Ivan Vallin de Simbiyotizm ve Türlerin Kökeni isimli kitabında bu kavramı desteklemiş ve bakterilerin türlerin kökeni olabileceğini, ayrıca türlerin endosimbiyoz yoluyla oluşmuş olabileceğini öne sürmüştür. Bugün kloroplast ve mitokondrinin böyle bir kökeni olduğu düşünülmektedir ve endosimbiyoz kuramı olarak adlandırılmaktadır. Peki simbiyotik yaşam nasıl ve neden evrimleşti? Bu noktayı da açığa kavuşturmak önemlidir. Tennessee Üniversitesi'nden Biyokimya bölümünden Profesör Kwang V. Jeon ve Profesör C. Park, PubMed dergisinde yayınladıkları makalede ve öncesinde düzenledikleri deneyde Amoeba proteus isimli bir protista ile Escherichia coli bakterisi arasında simbiyotik yaşam kurulmuştur. İlk etapta bakteri konağına zarar vermiştir ve bağımsız olarak yaşayan amiplere göre daha yavaş büyümesine sebep olmuştur. Ancak 18 aylık deney ve 200 nesil sonunda bakterinin amip üzerinde zararlı etkisi azalarak yok olmuş ve amip bakterilerin varlığından etkilenmeden yaşamını sürdürmeye devam etmeye başlamıştır. Bu araştırma sonucunda elde edilen bulgular simbiyotik ilişkilerin zıt karakterlerin bir arada bulunmasından evrimleştiğini ortaya koymuştur. Yani birbirleriyle alakası olmayan ve hatta birbirlerine zararlı olan türler bir arada bulunmaları sonucu önce birbirlerine zarar vermişler, daha sonradan ise birbirlerine alışarak ya da alışacak şekilde adapte olarak birlikte yaşamaya başlamışlardır. Peki bu evrim ne sıklıkla ve ne zaman olmuştur? Bu konu hala tam olarak bilinmiyor. Ancak filogenetik ağaç sorunuza da bir miktar cevap olması açısından şu anda bilimsel bulgularla desteklenen bir gerçek, çimler ile ortak yaşayan endofitik mantarlar ile Epichloe isimli patojen bir tür birbiriyle evrimsel olarak oldukça yakındır.
Öyle ki farklı türler olmalarına rağmen birbirleriyle cinsel açıdan uyumludurlar. Ki bu da onlarca tür tanımından biyolojik tür olarak tabir ettiğimiz tanımlamaya bir istisna teşkil etmektedir. Bir diğer örnek baklagiller ile ortak ilişki kuran Rhizobium, bir diğer patojen bakteri olan Agrobacterium'un yakın filogenetik ilişkisidir. Evrimsel olarak bu ilişkilerin canlılara doğal ortamda avantaj sağlamasından ötürü evrimleştiği düşünülmektedir. Çünkü simbiyotik ilişki sonucunda taraflar, karşı tarafın bazı koşulları sağlamasından ötürü kendilerinin yaptığı bazı işleri yapmayı bırakırlar. Bu da onlara enerji açısından fayda sağlar. Örneğin bazı bitkiler karıncaları üzerlerine çeker ve otçullara karşı kendilerini karıncaların varlığıyla korurlar. Bu sayede bazı diğer bitkilerin salgıladığı koruyucu salgıları üretmek zorunda kalmazlar. Güney Amerika'daki akasya ağaçları alelo kimyasal denen ve otçulları kovan kimyasalları salgılar. Ancak bu türün bazı popülasyonları bir tür karıncanın bol bulunduğu bölgelerde yaşarlar ve bu karıncalar onları otçullardan korur. Bu popülasyonlarda bu kimyasalların artık salgılanmadığı gözlenmektedir. Şimdi simbiyozu size kısaca anlatalım. Ortak yaşam, simbiyoz, iki ya da ikiden çok türün bireyleri arasında ortaya çıkan çeşitli birlikte yaşama biçimlerinin ortak adıdır. Tam anlamıyla bu şekilde tarif edilir. Birlikte yaşayan türlerin bireylerine ortak yaşar ya da simbiyonit denir. Bu bireyler arasındaki olumlu ya da olumsuz ilişkiler ortakçılık ve asalaklık gibi ilişki biçimleri yaratır. Ortak yaşam kavramı en geniş anlamıyla birlikte yaşayan türdeş topluluklar arasındaki etkileşimsiz ilişkileri de kapsar. Ama birçok kaynakta ortak yaşam adı yalnız ortak yaşarların karşılıklı yararlanma temelinde kurdukları ilişkiler için kullanılmaktadır. Karşılıklı yararlanma ilişkisi büyük ölçüde yaşama gereksinimleri birbirinden çok farklı canlılar arasında da görülür. Ortak yaşar canlılara örnek olarak azot bağlayıcı bakteriler ile baklagiller, geviş getirenler ile işkembe bakterileri, ağaç kökleri ile mikoriza oluşturan bazı mantarlar verilebilir. Karşılıklı yararlanma bazen zorunlu bir ortak yaşam biçimini almıştır. Örneğin bazı bağırsak tek hücrelileri ve termitler ancak birlikte var olabilirler. Oksijensiz ortamda yaşayan bu tek hücreliler termitlerin başlıca besini olan selülozu sindirir. Çiçekler ve tozlaşmayı sağlayan böcekler arasındaki ilişki de genellikle karşılıklı yararlanma temeline dayanır.
Evet, simbiyozu ben özellikle konu olarak alma nedenim Star Trek dizisini baştan sona eski bölümleri de dahil olmak üzere izlediğimden kaynaklı aldım. Orada simbiyozla, yani ortak yaşar diye bir dizinin bir bölümünde yer vardı. Yanılmıyorsam Star Trek Next Generation adlı dizisindeki bir bölümdeydi. Orada konu olarak görmüş ve araştırmış, bu şekilde sizlere sunmak için bilgiler toplamıştım. Ve şahsen şöyle söyleyebilirim. Simbiyoz yararlı mı? Evet. Yani makale içerisinde de yararlı olduğunu görebiliyoruz bazı canlılar açısından. Aslında simbiyozu ben şöyle hayal etmiştim. Bu Star Trek dizisindeki gördüğüm o bölümündeki ortak yaşama biçiminden sonra, yani mürettebattan birisine bir yaratık diyebiliriz. Yani uzaylı bir yaratık simbiyoz yaşam kuruyor. Üzerinde bazı gelişmeler sağlıyor o mürettebatın ve faydalı oluyor gibi düşünebilirsiniz. Öyle bir bölümdü yanlış hatırlamıyorsam. Ben şöyle düşünüyorum. Mesela bizim vücudumuzda herhangi bir uzvumuzu kaybettiğimizde ya da gözümüzdeki görmeyle alakalı olabilir. Yani farklı şeyleri düşünebiliriz burada. O canlıdan daha böyle gelişmiş bir canlı olabilir ya da daha uzun süre yaşayabilen bir canlı olabilir. Onun bu özelliğini bize enjekte etme, yani biohacking'in canlı üzerinde yapılmış hali gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu tarz bir simbiyotik durum yaratılabilir diye düşünüyorum. Yani en azından bize faydası olacak şekilde, belki o canlıya da o ortam içinden bizdeki bir şeyle fayda sağlanabilir. Nasıl ki bizim bağırsaklarımızdaki probiyotikler gibi makale içinde de kısmen örnek vermiştim bununla ilgili. Bize fayda sağlıyor. Mesela parmağımızı kaybettik, yani öyle düşünelim. Parmağımızın yerine geçecek simbiyotik bir canlı olabilir vesaire gibi. Yani bu uç bir örnek. Şu an tabii ki böyle bir şey olur demiyorum ama farklı farklı bizim kaybımıza yönelik, o yaşamın orada yaşayabileceğine yönelik bazı şeyler yapılabilir gibi düşünüyorum. Simbiyoz güzel bir durum. Biyolojide de çok fazla incelenen bir durum. En azından bizlere de uygulanabilir şeyler olabileceğini bilim insanları da araştırıyordur diye düşünüyorum. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.